Ee, Bahadır Gönenç, bin dokuz yüz doksan üç Burdur Bucak doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik bölümünden iki bin on beş yılında mezun oldum. Ee, yüksek lisans eğitimimi Akdeniz Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve Lojistik alanında tamamladım. Ee, okulumuzun, e, faaliyete geçtiği iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılından itibaren burada öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Şu anda da Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği Program Başkanıyım. Neden Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği dediğimiz zaman, sivil havacılık sektörü dünyada ve ülkemizde sürekli gelişme eğiliminde olup büyümeye devam etmektedir. Yeni havalimanları ve teknolojik gelişmeler insanların havayolu ulaşım imkanını da arttırmaktadır. Bu durumun sonucu olarak büyük bir pazar oluşmakta ve beraberinde nitelikli iş gücü ihtiyacı doğurmaktadır. Havacılık alanında faaliyet gösteren kuruluşlar gün geçtikçe artmakta, faaliyet alanları ile ilgili kapsamları da genişlemektedir. Bu durum ister istemez nitelikli iş gücü ihtiyacından kaynaklı üniversitelere belli bir görev düşürüyor. Biz de burada Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği Programı olarak sektörün ihtiyaç duyduğu, e, nitelikli iş gücünü güncel müfredat konularımızla yetiştirmek için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Program ile ilgili temel bilgilere bakacak olursak, eğitim öğretime başladığımız tarih olan iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılından beri tam doluluk oranıyla Si-, Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği programımız faaliyetine devam ediyor. Program bünyesinde dört adet öğretim görevlimiz mevcut. Aktif öğrenci sayımız şu anda yetmiş üç. Mezun öğrenci sayımız ise altmış yedi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki taban puanımız iki yüz yirmi üç olarak gerçekleşti. Ders müfredatlarımızı sektörün ihtiyaç duyduğu güncel konular üzerinden sürekli yenilemekteyiz. Öğrencilerimiz havacılık dersleri dışında işletme ve lojistik ile ilgili dersler de almaktalar. Daha sonrasında D G S ile lisans programlarına geçişte bu bölümlere giden öğrencilerimiz de azımsanmayacak sayıda. Mezunlarımız D G S ile başta havacılık yönetimi, lojistik, işletme ve turizm olmak üzere birçok lisans programına da geçiş yapma hakkına sahipler. Yüksekokulumuz bünyesinde öğrencilerimiz için beş adet dersliğimiz, bir adet konferans salonumuz, kütüphanemiz, yemekhanemiz, kantinimiz ve bilgisayar laboratuvarımız mevcut. Öğrencilerimizin birinci sınıf yaz döneminde otuz iş günü zorunlu staj yapmaları gerekiyor. Zorunlu staj öğrencilerin mezuniyet öncesi iş hayatı ile tanışmasına olanak sağlamaktadır. Program mezunlarımızın alacağı ünvanlar ve iş olanakları nedir dersek, mezunlarımız havalimanlarında, havalimanı içerisinde yer alan yer hizmetleri kuruluşlarında veya özel diğer havayolu şirketlerinde çalışabilmektedirler. İşletme, lojistik ve bilet satış gibi konularda da eğitim aldıklarından dolayı bu alanda faaliyet gösteren özel işletmelerde de iş bulma imkanları vardır. Son söz olarak öğrencilerimize tavsiye vermek istersek, burayı tercih edecek öğrenciler için iletişim becerisi kuvvetli, kendini geliştirmeye açık ve yabancı dil konusunda iyi veya kendini yabancı dil konusunda geliştirebileceğini düşünen arkadaşların bu bölümü tercih etmesinin yararlı olacağını düşünüyoruz. Tabi tercih yaparken internet üzerinden de Pamukkale Üniversitesi'nin ana sayfasını, Bozkurt Meslek Yüksekokulu'nun ana sayfasını, Denizli ilini ve Bozkurt ilçesinde araştırmalarının faydalarının olacağını düşünüyoruz.